Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tırtıl kurabiye yapıyoruz. Kakaolu tırtıl kurabiye. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Herkesin yapabileceği, mutlaka deneyin derim. Kıtır kıtır çok güzel bir pastane tırtıl kurabiyesi bu. Mutlaka deneyin derim. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismi de Otobüs Sevdalıları kanalıydı. İlk yorumu bu arkadaşımızın kanalı yapmıştı. Ne yapıyoruz? Bu arkadaşımızın kanalını da ziyaret ediyoruz. Komşu oluyoruz. Onu yalnız bırakmıyoruz. Bir önceki videomda kanalı sabitlidir. Direkt oradan giriş yapıp kanalını ziyaret edebilirsiniz. Evet, bugün bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümünde sizlerle beraber bir test yapacağız. Kalbimiz ne kadar temiz bir bakalım bakalım birazdan. Merhabalar, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tırtıl kurabiye yapıyoruz. Malzemesi kolay, basit. Evdeki malzemelerden güzel bir pastanelerde satılan tırtıl kurabiye tarifi yapacağız. Ne kullanıyoruz? Bir su bardağından bir parmak eksik şekerimiz var. Yarım margarinim var. Küp küp doğradım oda sıcaklığında. İki yumurtamız var. Ee, Bir çay bardağı zeytinyağım var. Kabartma tozum, vanilyam var. Ben kakaolu da yapacağım. Yarısını kakaolu, yarısını açık renk yapacağım. Ee, kızım çünkü kakaolu seviyor. Kızım için yapıyorum. Üniversiteden geliyor yarın inşallah. Sevdiği kurabiyedir tırtıl kurabiye. Onun için yapıyorum tırtıl kurabiyeyi. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Buyurun başlayalım. Evet, tarifi verdim sizlere. Sizler de hemen benimle beraber yapabilirsiniz bu tarifi. Gerçekten çok kolay, çok pratik bir tarif. Evet, ne yapacağız? Ee, ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismi Otobüs Sevdalıları kanalıydı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmayalım. Ona destek olalım, komşu olalım hep beraber. Evet, hiç uzatmadan konuma geçmek istiyorum. Bir test yapalım diyorum. Yani kendimden biliyorum. Birçok maddede kendimi buldum. İnşallah sizler de kendinizi bulursunuz bu altı maddede ve yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın diyorum. Kalbimiz ne kadar temiz bir bakalım bakalım. bir. Eğer kalbin temizse sana kötü niyetle yaklaşanların er ya da geç başlarına kötü şeyler gelir ve görürsün bunları. iki. Güzel tesadüflerle karşılaşırsın. Bazen ummadığın yerlerden yardım alırsın. üç. Bazı insanlar seni saf ve korumasız zannederler ancak bilmezler ki kalbin temizse Allah her zaman yanında olur. dört. Sezgilerin çok güçlüdür. Aklından geçirdiğin başına gelir. beş. Hayır demeyi, olmaz demeyi, işim var demeyi öğrenmelisin. Eğer hayır demeyi öğrenmezsen enerjini korumak çok zor olur. Etrafını enerji emenler sarar. altı. Etrafındaki insanlar temiz kalpli ve nazik olduğun için zayıf görürler seni. Ancak bilmezler ki için kalbin temizse hikayen mutlu biter. Evet, inşallah sıkılmamışsınızdır. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismi Otobüs Sevdalıları kanalıydı. Bu arkadaşımızı ziyaret etmeyi unutmayalım.
Evet, yorumları bekliyorum. Bu testten ne anladınız? Kendinizde neler buldunuz? Nasıl eksikler, nasıl artılar buldunuz? Çok merak ediyorum. Ama ben diyorum ki e, bu bana gelen yorumlardan çok iyi insanlar biriktirmişim hayatımda diyorum. Yorumlarımda, kanalımda diyorum. Gerçekten hiçbir tane e, yorumların hepsine dönüş yapıyorum. Bunun farkındasınız eminim. Bütün yorumlarıma geri dönüş yapıyorum ve direkt hemen kanalınıza geliyorum. Sizleri ziyaret ediyorum ve izliyorum, dinliyorum. Sizleri e, çok iyi insanlar biriktirmişim. Çok mutluyum, çok e, şanslıyım diyorum. Hiçbir tane bile kötü yorumum yok. O yüzden çok teşekkürler ediyorum sizlere. Sizler gerçekten iyi insansınız. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismi Otobüs Sevdalıları kanalıydı. Bir önceki videomda da sabitlemişimdir kanalını. Oradan direkt giriş yapıp kanalını ziyaret edebilirsiniz. Evet, şimdi bir önceki videomda yoruma gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini okuyacağım sizlere ve sonrasında da çocuklarımızla ilgili her çocuğun duymak istediği on cümleyi paylaşacağım sizlerle. Bunu da kaçırmayın derim. Bana iyi geliyor, sizlere de iyi gelsin. Evet, Otobüs Sevdalıları, Şef Melahat'in Yemekleri Destek, Z Z Müzik, Emine'nin Dünyası, Cemile Asil, Sema'dan Lezzetler, Tarif Dükkanı, Keyifli Sofram, Her Şeyden Biraz, Gez Gör Tat, Hilal'in Örgüleri, Gez Gör Tat, Bilim Kültür Sanat, Otobüs Sevdalıları, Mustafa Çaylı, Dere'nin İğne Oyaları, Elif Yürek Destek Hesabı, Lezzetli Yemekler, Nurcan'ın Mutfak Aşkı, Güzel Tarifler, Ortaya Karışık Çiçekçi, Günlük Pratik Yemekler Vlog, İlknur ile Her Telden, Gez Gör Tat, Otobüs Sevdalıları, Aysel Teyze, Birsence Lezzetler, Aysel Teyze, Dilya Gurbanova, İdeal Nur'un Mutfağı, Hatice'nin Lifleri, Nuriye'nin İğne Oyaları. Evet, bir önceki videoma ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismi Otobüs Sevdalıları kanalıydı. Ne yapıyoruz? Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret ediyoruz. Bu okumuş olduklarımın da kanalını ziyaret ediyorsunuz. Bu arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum ve devam ediyorum. Amasyalı Kuşçu, Beyaz Tabağım, Metin Bolat, İğne Oyası Dünyası, Şef Melahat'in Yemekleri, Tarif Dükkanı, Hobi Evi, Şef Melahat'in Yemekleri Destek Kanalı, Hatice'den Tatlar, M T Mutfağımdan Tarifler, Yok Böyle Tat, Gez Gör Tat, Otobüs Sevdalıları, Lezzetli Teamlar, Mucize Eller, Lezzetli Yemek Saati Destek, Abdullah Samet Başoğlu, Vlog Oğuzhan Efe, Pınarlı Günler, Gez Gör Tat, Mihrimah Sultan'ın Harikalar Diyarı, Otobüs Sevdalıları, Her Şeyden Biraz, Pınarlı Günler, Fatoş'un Lezzetli Yemekleri.
Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Otobüs Sevdalıları kanalı. Bir sonraki videomda orada siz de olabilirsiniz. O yüzden birbirimize destek olmayı unutmayalım lütfen. Evet, Otobüs Sevdalıları, Kılıf Bahçesi Mehmet Kaymakçı, Tülin Akdeniz, Tarif Sırları, Abdo Abdo, Günün Getirdiği, Tarif Dükkanı, Fatma'nın Dünyası, Altın Harfler, İdeal Müzik Prodüksiyon Destek, İğne Oyası Dünyası, Ayşe Polat, İğne Oyası Dünyası, Abdurrahman Hüvari, Dere'nin İğne Oyaları, Fatoş'un Lezzetli Yemekleri. Gerçekten dediğim gibi iyi insanlar biriktirmişim kanalımda diyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve değer veriyorum. Kanalınıza da geliyorum. Yorumlarınız için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Dediğim gibi kanalımda hiçbir kötü yorum almıyorum ve sizlere çok teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, ne diyelim? Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini tekrar sizlerle paylaşayım. Otobüs Sevdalıları kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret edelim ve onu yalnız bırakmayalım, komşu olalım, zilini de açalım mutlaka ki videolarından haberdar olalım. Bütün herkesin, bütün abonelerimin zili açıktır bende. Sizler de buna dikkat ederseniz memnun olurum. Evet, şimdi bana iyi gelen size de iyi gelsin diyelim ve çocuklarımızı ilgilendiren, bizleri ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum. Her çocuğun duymak istediği on cümle. Bunlara dikkat edelim lütfen. Evet, her çocuğun duymak istediği on cümle neymiş bakalım? bir. Senin gibi bir oğlum, kızım olduğu için ben mutluyum. Seni hatalarınla, eksiklerinle ne olursa olsun seviyorum. Çünkü sen benim evladımsın demeliyiz. iki. Bakış açın çok güzel. Senin dediğini yapalım. Sen de fikirlerinle, düşüncelerinle bize katkı sağlayabilirsin. Sağlıyorsun zaten. Bireyi olarak hissettirme var burada. Fikirlerin bizim için değerli hissi var. Çocuk bunu bugün evde hissederse yarın okulda da kendini ifade etme noktası daha rahat olur. Çocuk benim fikirlerime değer veriliyor diye düşünür. Hata yapmak normaldir. Oğlum canın sağ olsun. İnsanlık hali, hepimiz hata yapabiliriz düşüncesini çocuğa yansıtmak lazım. Sabırlı olmalıyız. Hatalarıyla beraber öğrenmesini bilmeli. Hatalardan ders alıp öğrenecektir. Hoş gördükçe hata yapmaktan korkmayan, hata yapma cesareti olan çocuklarımız olur. dört. Yapabilirsin. Sana güveniyorum, inanıyorum. Her çocuk bu cümleleri alması lazım. Anne babaların bu sözleri söyleyip çocuğa yansıtması lazım. beş. Bunu yaptığını görmek beni heyecanlandırdı. Burada ne var? Çocuğun olumsuz özelliklerini değil, olumlu yaptığı şeyleri görüp yakalayıp bununla çocuğa iltifat etme durumu var.
altı. Bugün senden bir şey öğrendim. Çocuğun seviyesine inmek lazım. Çünkü onlar çok meraklı. İnceliyorlar, hayretle peşine gidiyorlar. Onlardan öğreneceğimiz bir konu bulabilirsiniz. Çocuklarımızı gözlemlersek onlardan öğrenecek şeyler bulabiliriz. Ve öğrendiklerimizi de onlara söyleyerek onları onurlandırmamız ve gururlandırmamız lazım. Yedi. Haydi birlikte oyun oynayalım. Oyun noktası çok önemli. Çocuklarımıza biz ne kadar vakit ayırıyoruz? Anne babalar teknoloji bağımlılığında çok şikayetçiler. Fakat bazı anne babalar da bir susturucu olarak çocukların ellerine akıllı telefon, tablet çocuğun eline veriyor ve sonra da teknoloji bağımlısı çocuklar ortaya çıkıyor. Fakat hiçbir şey anne babanın yerini tutamaz. Tablet bir arkadaşın yerini tutamaz. Çocuklarımızla oyun oynarsak ona değer veriyorum, onu önemsiyorum. Aynı zamanda onun kişiliğini ve karakterini de geliştiriyorum. Oyun oynayamadığımız çocuklarla bağ kuramayız. sekiz. Senin gibi bir evladım olduğu için Rabbime şükrediyorum. Çocuklarımızı Allah'ın bize vermiş olduğu bir nimet olarak görelim. Çocuklarımızdan şikayetçi olmayalım. Çocuğum da şu eksik, bu eksik, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor vesaire. Unutmayalım, çocuk sahibi olmak için kapı kapı uğraşan o kadar çok insan var ki o yüzden şükredelim, onları en iyi şekilde yetiştirmeye bakalım. Kusura bakmayın, bugün boğazım rahatsız, o yüzden sesim bir tuhaf çıkabilir. Özür diliyorum sizlerden. dokuz. Seninle vakit geçirmek çok hoşuma gidiyor. Çocuklarımıza ne kadar zaman ayırıyoruz? Zaman ayırmak demek değer vermek demek. Onlarla vakit geçirmezsek ileride onlar da bizimle vakit geçirmezler. on. Uzakta olduğunda hep aklımdasın. Seni çok özledim yavrum. Seni özlüyorum demek karşı tarafı mutlu eder. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismi Otobüs Sevdalıları kanalıydı. Bu arkadaşımızı da ziyaret edelim, unutmayalım. Teşekkürler. Burada bir dakikalık bir sürem var. Orada da gene kanalıma gelen arkadaşlarımın kanal isimlerinden bahsetmek istiyorum. Şef Melihat'ın Yemekleri Destek, Z Z Müzik, Emine'nin Dünyası, Cemile Asil, Sema'dan Lezzetler, Tarif Dükkanı, Keyifli Sofram, Her Şeyden Biraz, Gez Gör Tat, Hilal'in Örgüleri, Gez Gör Tat, Bilim Kültür Sanat, Mustafa Çaylı, Derenin İğne Oyaları, Otobüs Sevdalıları, Elif Yürek Destek Hesabı, Lezzetli Yemekler, Nurcan'ın Mutfak Aşkı, Güzel Tarifler, Ortaya Karışık Çiçekçi, Günlük Pratik Yemekler Vlog, İlknur ile Hertel'den, Gez Gör Tat, Aysel Teyze, Bir Sence Lezzetler, Aysel Teyze, Dilya Gurbanova, İdeal Nur'un Mutfağı, Hatice'nin Lifleri, Dünya Nuriye'nin İğne Oyaları, Amasyalı Kuşçu, Beyaz Tabağım, Metin Bolat, İğne Oyası Dünyası, Şef Melahat'in Yemekleri Tarif Dükkanı, Hobi Evi, Şef Melahat'in Yemekleri Destek Kanalı, Hatice'den Tatlar, Ee, M T Mutfağımdan tarifler yok böyle tat, gez gör tat, lezzetli tamlar, mucize eller, lezzetli yemek saati destek, Abdullah Samet Başoğlu, Vlog Oğuzhan Efe, Pınarlı Günler, Gez Gör Tat, Mihriban Sultan'ın Harikalar Diyarı, Her Şeyden Biraz, Pınarlı Günler, Fatoş'un Lezzetli Yemekleri, Kılıf Bahçesi, Mehmet Kaymakçı, Tülin Akdeniz, Tarif Sırları, Abdo Abdo, Günün Getirdiği Tarif Dükkanı, Fatma'nın Dünyası, Altın Harfler, İdeal Müzik Prodüksiyon Destek, İğne Oyası Dünyası, Ayşe Polat, Abdurrahman Hivari, Derenin İğne Oyaları, Fatoş'un Lezzetli Yemekleri. Gene hepinizi okudum. Teşekkürler ediyorum güzel yorumlarınız için. İyi günler diliyorum.
Evet, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yaptık? Tırtıl kurabiye yaptık hep beraber, gördüğünüz gibi. Kakaolu yaptım ben. Kızım çünkü kakaolu seviyor. E, o yüzden direkt kakaolu yaptım. Tek seferde ikiye bölmedim hamuru. Ama siz ne yapabilirsiniz? İkiye de bölüp yarısı kakaolu, yarısı normal düz yapabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.